Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bir tane BMW E46'mız var. 3000'lik benzinli 170 kW. Bu aracın yağ bakımını yaptık. Şimdi yağ servisini sıfırlayacağız manuel olarak. Onu göstermek istiyorum. Kontağı açtığımızda 3400 kilometre kaldığını söylüyor aracın yağın servisinin yapılmasını. Ama müşteri talebi üzerine biz değiştirdik. Şimdi onun sıfırlanmasını yapacağım. Sıfırlama yaparken önce kontak kapalıyken trip düğmesine basıp kontağı açacağız. Şu şekilde telefonu da sabitledim. Kontağı açmadan önce trip düğmesine basıyoruz. Kontağı bir kademe açıyoruz. Test yazısı geldi. Bırakıyoruz. Tekrar basıyoruz. Reset yazısı geldiğinde yanıp sönmeye başladığında tekrar bir diş basıp tekrar basıyoruz. Resetlendi. 25.000 kilometre verdi. Şimdi kontağı kapatıyoruz. Çıkardık. Tekrar açtığımızda 25.000 kilometre olarak servisimiz sıfırlanmış oldu. Bu da bu kadar. Teşekkürler, iyi günler. Görüşmek dileğiyle.